Öteki coğrafyaya hoş geldiniz. Dünyada öyle bir ülke var ki, Guinness Rekorlar Kitabı'na en çok beyaz mermer binaya sahip başkent olarak girdi. Bütün kavşaklarda altın heykeller parlıyor ve sokaklar adeta pürüzsüz bir halı gibi. Burası Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat. Ama bu fütüristik parlaklığın hemen altında akıl almaz bir karanlık yatıyor. Siyah renkli araba kullanmak yasak, halkın büyük çoğunluğu dünya internetine giremiyor ve ülkenin doğal gaz zenginliği bir avuç insanın cebine akıyor. Öteki coğrafyada bugün, kurucularının tuhaf obsesyonları yüzünden bir hayalet şehire dönüşen Türkmenistan'ın hikayesine giriyoruz. Türkmenbaşı'nın beyaz takıntısı sadece binalarla sınırlı değildi. Siyah arabaları yasaklamakla kalmadı. Hükümetten bir kararname çıktı. Ülkeye gelen her araba artık mecburen beyaz olmak zorundaydı. Neden mi? Çünkü beyaz renk saflık ve iyi şans getiriyordu. Lider kültünün en somut örneği ise Aşkabat'ın kalbinde yer alan 75 metrelik kemerin tepesindeki altın kaplamalı Türkmenbaşı heykeliydi. Bu heykel gün boyunca yavaş yavaş kendi etrafında dönüyor. Böylece liderin yüzü her zaman güneşe bakıyordu. Bu, otoriterliğin ve egonun coğrafyaya nasıl yansıdığının en trajikomik örneğidir. Türkmenbaşı'nın kararları sadece arabaları değil, halk sağlığını ve eğitimi de hedef aldı. Milyonlarca dolarlık doğal gaz gelirine sahip bir ülkenin sağlık sistemi bir kişinin keyfine göre yok edildi. 15.000 sağlık çalışanı beceriksizlik gerekçesiyle bir gecede işten çıkarıldı ve doktorlar yerine askere alınmaları emredildi. Başkent dışındaki tüm hastaneleri kapatarak hastaneye ihtiyacı olan herkesin başkente geleceğini iddia etti. Eğitim zorunluluğunu 10 yıldan 9 yıla indirdi. Çünkü asıl önemli olan ruhnamaydı, bilim değil. Lider, kendi yazdığı Ruhnama kitabının okullarda zorunlu ders olmasını sağladı ve kitap, anayasanın bile üstünde kabul edildi. Hatta uzaydaki bir uyduya bile Ruhnama'nın ismini verdi. Bu, bilimden ve akıldan ne kadar uzaklaşıldığının acı bir göstergesiydi. Türkmenistan, dünya doğal gaz rezervlerinde 4. sırada. Halkına uzun süre elektrik, su ve doğalgazı bedava verdi. Ancak bu cömertliğin bir bedeli vardı. Zenginlik, halka dağıtılmak yerine liderin yakın çevresindeki devasa projelere ve altın heykellere aktı. Norveç, petrolden gelen parayı halkın geleceği için fona yatırırken, Türkmenistan'da bu para lüks ve gösterişli projelere gömüldü.
Dışarıdan bakıldığında Aşkabat bir ütopya gibi görünüyor. Ama bu mermer cephenin hemen arkasında büyük bir yoksulluk, yolsuzluk ve kaynak sıkıntısı yaşanıyor. Ülkenin en büyük sembolü, Karakum Çölü'ndeki devasa krater, yani Cehennem Kapısı'dır. Bu, yanmaya başlayan ve 50 yıldır sönmeyen gaz çukuru, Türkmenistan'ın dünyaya kapalı ve tekinsiz yüzünü sembolize ediyor. Bu modern çağda bile Türkmenistan, kendi sınırları içinde izole kalmayı seçiyor. İnternet sansürlü ve yavaş. Dünya haberleri süzgeçten geçiyor. Bir yandan doğalgaz milyarları akarken, diğer yandan halk, dünyadan habersiz ve temel haklardan mahrum bir şekilde yaşıyor. Türkmenistan. Yasaklar, altın heykeller ve sönmeyen bir ateşin ülkesi. Bir liderin akıl almaz kararlarıyla tüm dünyanın gözünden kaçan, izole bir deney alanı. Peki siz, bu altın kafeste yaşamayı mı tercih ederdiniz? Yoksa diğer videolarımızda anlattığımız Norveç'in düzenli huzurunu mu? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz. Dünyanın öteki yüzünü keşfetmeye devam etmek için abone olmayı unutmayın.